Hepinize selam dostlar, ben patron. Sizlerle beraber dostlar artışlı mücadele oynayacağız. Destemi göstermeye gerek yok zaten. Maç içinde göreceksiniz. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz maçlara geçelim. Ve maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bu arada hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Ondan yana kusura bakmayın. Rakibin hangi kartları var onu öğrenmem lazım ilk başta. Hemen direkt saldırmamam gerek. Bazen yanlış oynuyoruz, saldırıyoruz. O yandan biraz kötü oluyor. Hemen oraya bir alev topu ve şöyle bir iskelet atacağım hemen. Şöyle bir elektro ruh. Hadi. Ve bu kötü oldu bu arada. Eyvah. O cadının iskeletleri bize sorun çıkardı. Hemen havana attım. Ve iki ikisi de girdi. Tamam. O ikisi patlayacak. Hemen bir tomruğa. İkisi de gitti. Ve bayağı iyi bu arada. Hemen şöyle iskeletleri de attım. Bir de okçular. Hadi bakalım. Şöyle bir havan. İskeletler. Tomruk. Elektro ruh. Gayret. İki taraflı vuruyorlar. Gayet güzel, vuramadı. Şöyle bir havan. Havana döndü. Tamam, bayağı iyi. Şöyle bir madenci. Hemen oraya bir alev topu. Gayet iyi. Sağ taraftan da vuruyor bu arada. Şöyle bir ruh. Tomruk. Onu boşuna attı rakip bu arada. Şahsen benim için öyle geliyor. Tamam. Şöyle bir madenci. Hemen şöyle bir havan. Şöyle bir tomruk. Kuleye odaklandı. Gayet iyi. Oraya iskelet atacağım. Tamam, zaten yendik rakibi. Hızlıca hemen kart spamlıyorum. Hızlıca alalım onun kulesini. Hatta 3 tacını hızlıca alalım. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bir bol şans diyelim. Hemen onunla bir ana kule aktivasyonu yapacağım. Bayağı iyi.
Şöyle bir havan. Rakibin destesini öğrenmeden attım ama umarım bize bir probleme yol açmaz. Bu arada siz böyle yapmayın tabii ki de. Yani sizin için kötü olur. Rakip yanlış oynadı gördüğünüz gibi ve bu kadar hasarı da aldı. Yani gözü aldı. Muhtemelen rakip şöyle bir madenci falan atalım. Yani şu anda muhtemelen rakip XY oynuyor gibi gözüküyor. Hemen havanımı kurdum. Rakibi belki bu havan dürtebilir. Tamam. Yani gördüğünüz gibi rakip sıkıntıya gireceği için hemen attı. Şöyle bir şövalye havanımı hemen kuralım. Havanımızı. Şöyle bir tomruk. Hadi bakalım. Şöyle bir iskeletler. Havan. Havanı hep defansif kuracağım. Tamam. Rakip alev top attığı için biz de atabiliriz. Şöyle bir şövalye. Hemen okçular. Bir tomruk. Arkaya doğru madenci. Rakip salmış gibi oynuyorum. Bu arada rakip tabii ki de saldı. Yani gayet iyi oldu bu arada. Hemen şöyle atıyorum her şeyi. Rakibin interneti de gitmiş olabilir bu arada. Hiç düşünmedim ama sağlık olsun. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Şöyle bir iskeletler atacağım ona. İskeletler yetmeyecek. Elektro ruh. Tamam. Bir iksir kârdayız şu anda. Şöyle bir madenci. Tamam. Madenci vurmaya başladı. Şöyle onu bir 3 iksirle falan savunabilir miyiz? Savunabilecek miyiz hatta? Şu anda başka bir şey yapmama gerek yok. <clears throat> Kusura bakmayın. Yani hasta olduğum için bu tarz şeyler gerçekleşebiliyor. Onun dolayı şimdiden özür dilerim hepinizden. Yani boğazım ağrıyor biraz. Ama yine de sizi videosuz bırakmamak için video çekmeye devam ediyorum.
Şöyle bir tomruk. Ve bayağı iyi bu arada. Güzel tutturduk. O havan bir tane daha vurması için. Hatta eyvah. O biraz kötü oldu. Rakip spamlıyor bu arada şu anda. Şöyle bir iskeletler atacağım. Alev topu. Hadi. Tamam, savunduk gibi. Hemen oraya bir şövalye. Hayır, vurma. O biraz kötü oldu bu arada. Hemen havanımı attım. Şöyle bir madenci. Arkaya doğru gelir belki. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Hemen dolduruyorum ne var ne yok. Şöyle bir de defansif havan atalım. Tamam. Rakibin kulesini aldık. Şöyle bir tomruk. Şöyle tekrardan bir havan. Şöyle bir şey deneyelim. Havanlarla doldurmayı. Şöyle bir havan tekrardan. Madenci. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Yaptık gibi sanki. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir madenci, okçular, şövalye. Şöyle bir havan. Yani gayet tatlı bir maç oldu diyebilirim şu anda. Umarım sevmişsinizdir bu arada dostlar videoyu. Yani rakipleri hızlı düşünerek tokatladık. 6. kademeye kadar geldik. Ben bunu video sonunda hallederim. Bu arada başarı rozeti geldi. Artışlı savaş zaferi diye. Birinci şeymiş. Tamam, güzel. Umarım sevmişsinizdir bu arada dostlar videoyu. Yani şu anda söylemek istediğim size çok önemli bir şey var. 1K abonede sanırım Google Play Code çekilişi falan yapacağız. Yani bu bayağı büyük olacak. Yani bizim şeyimizde biraz büyük olacak. Yani 200 TL'lik falan olacak Google Play Code çekilişimiz. Şu anda da Discord sunucumuzda Google Play Code çekilişimiz vardır bu arada. Son bitmesine 1-2 gün falan var sanırım. Tam hatırlamıyorum. Discord'a gelip oradan katılabilirsiniz. Ve arkadaşlarınızı da çağırabilirsiniz. Gelip katılması için çekilişe. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.